Ee, sevgili dostlar, festivaller serimizden henüz döndük. Ee, biraz evvel Şebnem bahsetti. En son e, Maçka'daydık. E, Sayın Başkanım Ertan da bizle birlikteydi. Maçka'da e, iki ayaklı Sümela'nın Gölgesinde adlı bir organizasyon yaptık. Burada e, rahmetli Volkan Konak benim çocukluk arkadaşımdır. Onu da mezarı başında yad ettik. Ee, Ertan Bey'in, Osman Bey'in ve birçok e, otelci dostumuzun katılmış olduğu organizasyon Türkiye'de bir rekor kırdı. kırk sekiz milyon altı yüz bin kişi tarafından videolar izlendi. Bu bir rekor hakikaten. O rekorun içinde ben teşekkür etmek istiyorum Sayın Başkanıma ve yönetim kurulu üyelerine. Bizlere çok destek verdiler. Her aşamasında Türkiye küçük ve butik otellerin adı geçti. Afiş, afişlerde de vardı zaten. Sevgili Şebnem'in de yoğun bir uğraşı, emeği var orada. Bizim tüm festivallerimizde ve fuarlarımızda sevgili Şebnem var. Dedi ya, e, ben de anons ediyorum Gez Arif abi diye. Sağ olsun, var olsun. Karadeniz'de biz her şeyin minimaline inanıyoruz organizasyon yaparken. Minimal ve butik olması güzel. Ne yapıyoruz? Bir bölge seçiyoruz. Bölgede ilçelerden merkeze doğru hareketle programlar yapıyoruz. Yani ilçeyi öne çıkartmazsanız, çünkü o şehrin mahdumları diyeyim onlara, o şehrin mahdumları ilçelerde yaşayan insanlar, ilçelerden merkezlere giden insanlar. O yüzden e, Karadeniz'de eş zamanlı üç fe-, büyük festival olmasına rağmen, bizimkisi halka kapalı olmasına rağmen müthiş rekor kırma sebebi bir, içinde olan kitle butik olması, Türkiye'de konuda özellikle turizm ve sağlık konusunda, sağlık turizm konusunda otorite sahibi olan insanların orada bizlerle beraber olması. Burada e, bugün gelemeseler de sevgili Ender Saraç hocama, bizle beraber olan, ki Ender Saraç hocama dört kez bu derneğin adını zikrettirdim, videoları da var. E, Profesör Doktor Adnan Kaya'ya, Medikal Parkların Bahçeşehir Üniversitesi Fakültesi Dekanına, yalnız bırakmadığı için. E, Profesör Doktor Murat Aksoy'a, ekranlardan tanıyorsunuzdur. Sevgili e, Star T V'nin ekran yüzü Özlem Meke'ye, Yeşil Gürsoy hanımefendiye, Profesör Doktor ve turizmden, turizm camiasından katılan tüm dostlara teşekkür ediyorum ama en başta kadınlara teşekkür ediyorum. Bu organizasyonlar serimizi bugüne kadar son aşağı yukarı on yedi yıldır bu işi yapıyorum ben. Bir turizmci ailenin çocuğuyum. Ee, Türkiye'de herhalde aramızda yoktur. Benim babam rahmetli Türkiye'de mavi yolculuğu ilk başlatan adamdır. Bodrum'da yat kulübünün yanında heykelin altında adı yazar. Selahattin Budak diye, Kaptan Selahattin Budak diye. Ben teknelerde büyüdüm.
Hiç Türk müşterimiz olmadı. Hep İngiliz taşıdık. Hala ailem, ben kopsam da ailenin içinden, bu işten. Ailem bu işi Ege sularında yapıyor. Adriyatik'ten e, Yunan adalarına kadar Türkiye'de Bodrum, Marmaris ve Bozburun tarafında hizmet veriyoruz. on iki tekneyle. E, sektörü çok seviyorum ama çok yorucu olduğu için de ben bu tarafta, organizasyon tarafında olmayı, işin mutfağında olmayı daha çok sevdiğim için e, bu tarafındayım. yüz elli dört kişilik bir ekibe sahibim. Bunların aşağı yukarı e, kırk küsürü mutfak insanı. Türkiye'nin tanımış olduğunuz en ünlü şefleri, bunun içinde Azeramani de var, birçok insan var. E, bir kısmı seyahat yazarı, global seyahat yazarımız. Aşağı yukarı yirmi bir tanesi dünyayı dolaşan seyahat yazarlarından. E, bir çoğunluğumuzun biraz evvel Mandarin hanımefendiye de söyledim. Sizin otelinize ben gizli müşteri gönderdim dedim. Çünkü birçok otelin Türkiye'de bizde datası var. Gizli müşteri olarak gönderiyoruz hafta sonlarında. Hiç otele haber vermeden. Biri de Loive Villa'ydı Kemalpaşa'dan. Arkada Meltem Hanım sağ olsun. Meltem Hanım oteline de ilk bir müşteri gönderdik. Gizli müşteri notlamalarını aldık. Türkiye'de küçük otelcilik, pansiyonculuktan başlayan evreyle çok iyi bir yerlere geldi arkadaşlar. Bunda kimin emeği var biliyor musunuz? Aramızda bulunan bütün hanımefendileri sahneye davet etmek istiyorum öncelikle. Bir alkış rica edeceğim çünkü onlar için. Kadının emeği çok fazla. Evet, buyurun. Başta şefler, hanımefendiler sizi sahneye alalım. Hanımefendi buyurmaz mısınız? Buyurun lütfen. Evet, evet. Ee, sevgili Yıldız, senin de emeğin Bodrum'da otelcisin. Sen olmadan olur mu? Evet. Evet, buyurun lütfen.
Pozitif ayrımcılık varsa.
Görüyorsunuz, evet, pozitif ayrımcılık olmalı. Çünkü niye? Gerçekten şimdi
Bence
evet, kesinlikle ve kesinlikle. Bakın Osman abinin arkasında da bir güç var. Eşi Süreyya Hanım var. İtici güç. Yani e, Süreyya Hanım olmasa mı Yıldız topluyorsun. Hanımefendiler bizim bütün festivallerimizde özel konuğumuz. Ben tatil falan vermiyorum. Zaten gittiğimiz her yer bize tatil.
Aynen.
Öyle kimsenin de e, bizlerle olmama kaygısı olmaz. Çünkü başta başkanımız ve yönetim kurulu ekibi geliyor bizlerle beraber. Evet, hep beraber olacağız inşallah, değil mi başkanım? Hanımefendileri ve beyefendilerin tamamını otuz Nisan E, üç Mayıs tarihleri arasında gerçekleşecek olan Türkiye'nin en önemli festivallerinden bir tanesi. dört gün sürecek. Bunun içinde Gürcistan da var. Onu sürprizlerimiz olsun Gürcistan'da neler yaptıracağımıza, nasıl program yapacağımıza dair. E, dört günlük bir organizasyon Rize Fındıklı'da. Fındıklılar kızıyor, aman Rize'yi kullanma, Rize adını biz. En başta Besim Tibuk. Ben diyor Fındıklılıyım, İçeliyim diyor. Herkesi içeri bekliyoruz. Bir alkış daha ve hanımefendileri yerlerine davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, tabii ki böyle bir topluluğu bir araya getiren, bu topluluğu bütün organizasyonlarda buluşturan, e, yoğun emeği olan bir zat-ı muhterem var aramızda. Ertan Başkan, siz de sahneye alalım. Evet, alkışlarınızla Ertan Başkanım sahneye geliyor. Ve Sayın Yönetim Kurulu üyelerimiz. Tabii ki e, bu derneğin de yönetim kurulu üyeleri var. Değil mi Ertan Başkan? Evet, yönetim kurulu üyelerimizden kimler var burada? Evet, buyurun efendim.
Başkanın yanında durun da polisler.
<laughs> Evet, evet, buyurun efendim. Şimdi ben e, Ertan Başkan'la e, bu organizasyon Türkiye Küçük ve Butik Oteller Derneği'ni hak ettiği yere, bence çok yukarıda olmalı. Daha da olacak, inanıyorum. Çok hızla gidiyor. Hızlı tren gibi. Hani Kars'ın Doğu Ekspresi gibi değil.
Değil.
Hızlı tren gibi gidiyorsunuz maşallah.
İnşallah.
E, hep birlikte çok güzel yerlere geleceğine inanıyorum. E, inanıyorum ki gelecek beş yılda önündeki küçük ibaresi kalkacak. Türkiye Butik Oteller Federasyonu olacak. Bunun için de bir alkış daha rica ediyorum sizlerden. Hak ediyorlar mı? Bence hak ediyorlar. Yani yoğun bir emek var çünkü. Ortada büyük aidatlara bakıyorum. Büyük aidat, benim mensup olduğum federasyondan çok daha minimal şekilde aidatlar var. Yani bunlarla beraber bu tarz organizasyonları yapabilmek her baba yiğidin harcı değil. Ertan Başkan, nasıl başarıyorsunuz bunu?
Valla bunu sizlerle ve üyelerimizle başarıyoruz.
Evet.
Yani bu birliktelik ancak böyle olabilir zaten. Herkes iyi niyetli, herkes o kadar e, güzel ki yaptıkları işle beraber, yani vizyonu geniş benim arkadaşlarım.
Değil mi?
Ve sizlerin de aynı şekilde. Ama bunu bir beraber işbirliği yaparak ilerletmek çok güzel. Yani zaten bir bütünüz, buradan kopamayız.
Tabii koptu var.
Yani beraber hareket etmek zorundayız. Ajantalarla olsun, e, gurmeci arkadaşlarla olsun ve otelci arkadaşlarımızla olsun. Ancak böyle büyüyebiliriz. Yani küçük oteller bence çok önemli bir değer. Yani bunun farkına e, zaten varılıyor ama e, ileriki zamanlarda daha çok varacaklar. Biz yani beş yıldız otellerle kavga etmiyoruz. Biz sadece e, bir şeyi yaratmaya, yaşatmaya çalışıyoruz. Misafirperverliği, e, özelliği, herkesin kendini özel hissetmesini sağlamaya çalışıyoruz. Ve bu da gastronomi de bunun içerisinde dahil tabii ki. Bunları da öğrenerek, yaparak, birlikte olarak yapıyoruz. İnşallah daha iyi, çabuk çıkacağız basamakları.
Bence çıktınız bile de tam gaz.
Yani inşallah böyle olacak. Yani biz birlikte olduğumuz sürece her zaman varız ve var olmaya devam edeceğiz küçük oteller olarak. Ee, böyle ümit ediyorum. Teşekkür ederim.
Evet Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Burada bir dostum var. Çok iyi. O dostumun da şöyle bir yanına gideyim. Sevgili Bülent. Hem mutfağında her tarafı adam bıkmıyor arkadaş, sabah kahvaltı atıyor. Öğleyin öğlen yemeği ne olur diyor, Bülent'in elinden diyor. Akşam akşam masam diyor. Datça'yı insanlara sevdiren adam. Şimdi Datça bizim teknelerde destinasyon noktamızdır. Datça Limanı Marina. Ee, Bülent'e Mesut Yar bunun kadar reklamını yapmamıştır Datça'dan. Yalan mı Bülent?
Yok Mesut Yavru.
Yaptı mı?
Yaptı yani. Sağ olsun. Ama burada varsa tabii.
Datça'ya geleceğim. Şöyle e, Mesut Yar inşallah söz verdi. Biz de beraber bir şey olacak. Fındıklı organizasyonumuzla beraber olacağız hep beraber. Ve birçok dostumuz da olacak. Ama <clears throat> seni o otelin, muhteşem bir otele sahipsin gerçekten. Renkleriyle, ahengiyle, ortamıyla, karşılamanla, her şeyle dört dörtlüksün. Yani senin odanın videosunu, fotoğrafını çekmeye gerek yok. Giriş kısmını çek, odanın ne olduğunu zaten idrak ediyor insanlar. O yüzden seni yürekten tebrik ediyorum. Gelelim Osman abiye. <clears throat> Osman Satınoğlu, tamamı diğer. Evet. Viçe, Osman abi de Viçe diyor Fındıklı'ya. Doğru mu diyor? Doğru diyor. Ben de Viçe diyorum. Eski bir Viçe damadı olarak. Evet Osman abi, bu başarı nereye borçlusun?
Vallahi ne iş yaparsa yap, işini severek yaparsa, gönülle yaparsa o başarı kendiliğinden geliyor.
Evet. Değil mi? Tebrik ediyorum. Hepinizi Osman abinin e, ve
Hasan Bey neredeydi? Orada.
Hasan abinin Viçe'de konağı olacak. Şey, konuğu olacaksınız ona göre. Burada bir hep yüzü gülen hanımefendi var. Osman abi şöyle yana geleyim. Evet. Siz de tanıyalım.
Cemre Yaz ben.
Evet.
Ee, biz de ailece hukukçuyuz aslında. Annem, babam, ben e, avukatız. Bir aile girişimiyle küçük bir otelimiz oldu. E, bu değerli e, üyelerle tanışma fırsatımız oldu. On yıl önce galiba. on yıldır e, üyeyiz. E, küçük otel demek aile demek aslında. Biz de tam olarak ailece girişmiş olduk. Öyle de devam ediyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Güzel şeyler üretmeye çalışıyoruz. Ee, herkese tanıştığıma çok memnun oldum. Bu ekipte yer aldığım için de öyle çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi hem okumuşçu hem otelci, akşam masraflar bu aileye ait. <laughs> Evet. Gelelim Aziz Nesin'in yanına.
Ah.
Karşıdan baktığınız zaman cidden o kadar benziyor ki. Arkadaşlarım biraz evvel Yıldız uyardı beni. Dedi ki yani Aziz Nesin'i karşımda görür gibiyim dedi. Yıldız bir Aziz Nesin hayranı. Cidden çok benziyorsun uzaktan bakınca. İyi ki de benziyormuşsun. Yüreğin onun gibi de güzel.
Çok teşekkür ederim. Aziz Nesin bana
Aha, o zaman
Allah rahmet eylesin. Ben e, bu topluluğa çok önceden e, katıldık. E, ilk otelciliğe başladığım yıllarda. Aslında otelci değilim ben. Hala otelci değilim. Yani küçük otel yaptım aslında. Küçük otelci zaten pek otelci olamıyor. Çünkü biz bir ucundan e, misafir ağırlıyoruz. Yani evimizde gibi. Gastronomi de önemli. E, aynen biraz önce söylediği gibi. Çünkü e, dokunuş, biz dokunuyoruz misafirimize. Yani bizim özelliğimiz misafire dokunmak. Yani büyük bir otelde işte yiyecek içecek müdür var. İşte housekeeping müdür var. Her şeyin müdürü var. Dolayısıyla e, işte Mehmet Bey, o da dokunamıyorlar. Ama biz dokunuyoruz. Gelen, gelen, gelen misafir de maalesef hiç dışarı oluyoruz. Evet. Evet. Biz işi dışı oluyoruz. Bundan da mutluyuz bir şekilde. Dolayısıyla tabii e, yaptığımız işte mutluyuz ama son zaman biraz e, prosedürler bizi yıpranmaya başladı. Öyle bir sıkıntımız var. Onun dışında e, o ortamda olmaktan, arkadaşlarla olmaktan çok e, mutluyum, huzurluyum. İşte şey yapacağız, başkanımızın e, şeyinle e, çalışmasında elimize gelince destek oluyoruz. E, bu şekilde diyoruz. Mutluyuz. Güzel insanlarla bir aradayız. O bizim hoşumuza gidiyor. Teşekkür ederim.
daha ne olsun? O zaman alkış olsun. Sağ olasın. Başkanım, şimdi hep dönüp dönüp sana geliyorum. Niye? Ee, burada hani başkanlık makamı sende. Nihayetinde bir de başkent bunu söylüyordum, ağzımdan aldım.
Başkentte bir de başkentte ha.
Her şeyin feyzini senden alıyoruz. Ben şunu söyleyeyim. Üç kelimeyle Türkiye Küçük Oteller ve Butik Oteller Derneği üç kelime ama bir slogan şeklinde nasıl telaffuz edersin? Yani dış gözle başkan olmadı.
Onu ben bana yine başkan da söylesin ama ben şöyle söyleyeyim.
Başkan değilsin. Buyur abi.
Küçüğüz ama işte
<laughs> Çok güzel. Harika. Bu var ya sosyal medyada patlar. Yemin ediyorum patlar. Çok güzel. Evet başkanım.
Küçük oteller özeldir, samimidir ve güzeldir.
Bunu söyleyebilirim.
Daha, daha ne olsun?
E, ve iştenli. E, bizler e, hepimiz e, yani içerisinde aile işletmelerimiz de var. E, daha büyük işletmeler de var. Ama bizim bir farkındalığımız var.
Evet.
Yani ben hep bunu savunuyorum. Ve e, ulaşamadığımız her noktada bir küçük otel vardır. Beş yıldızlı otellerin olmadığı, dört yıldızlı otellerin olmadığı yerde bir küçük otel vardır. Ve o yörenin size gastronomisini e, tanıtıp, orada bir istihdam yaratıp, oraya özgü her şeyi kazanmış olursunuz, görmüş olursunuz. Bence en güzel şey bu. Yani bu Datça'da da öyle, Fındıklı'da da öyle, yani birçok bölgede, İstanbul'da da öyle, Safranbolu'da öyle, bak <laughs> birçok noktada böyle. Yani ben mesela şuna karşıyım. Bugün Fındıklı'da bir tane dört yıldızlı otel var. Ramada Otel. Bence olmamalı. Yani belki bu benim fikrim. Yani orada küçük konaklar var, küçük oteller var. Onlar olmalı yani. Orayı öyle yaşatmalıyız. Artı bazı ilçelere işte böyle marka kafeler girmemeli. O yöreye özel kafeler olmalı. Yani o işletmeler olmalı. Mesela ben Ünyeliyim. Bizim orada çok güzel kaymaklı dondurma yapılır. Yani değil mi?
Paklu, paklu.
Kapaklı aynen. Yani bu tür şeyler böyle hep öne, öne çıkmalı ki kendi değerlerimizi yaşa, yaşatalım ve hep birlikte buna el tutalım. Yoksa bunları kaybediyoruz, kaybetmeyelim. Yani bakın zaman geliyor, e, hep öze döneceğiz. Belki hepimiz köylerde çok güzel şeyler yapacağız. Yani bunu istiyorum.
Teşekkür.
Budur.
Evet, e, o olacak. Şöyle, şimdi Şebnem'in yanına geleyim. Sevgili Şebnem e, başkanım lafı ortaya attı. Bu arada Hasan Kartal'la da bir şey söyleyeyim. Alakalı Ramada'nın sahibi. Yukarıda da aynı zamanda hemen Osman abinin alt tarafında ayrı bir oteli var. Hasan Kartal da bu derneğin farkında ve Fındıklı Ramada'da çok yakında size üyelik başvurusu yapacak. Bundan emin olabilirsin çünkü o duyumları alıyoruz. Yani dört yıldızı önemli değil ama böyle bir yapı içinde yer almaktan da mutlu.
Zincir olduğu için olmuyor. Zincir olduğu için olmuyor.
Nasıl?
Zincir otel olduğu için olmuyor.
Hayır hayır. Yukarıdaki otelinden bahsediyorum. Hasan Kartal da yukarıdaki oteli dedim ya, senin altındaki.
Teon, Teon ama.
Teon.
Evet.
Teona Bungalov'la beraber size başvuru yapacak. Kabul edersiniz, aranıza etmezsiniz. O ayrı tabii, sizin kriterleriniz önemli kriterler. Benim için de çok önemli. Herkesi, yoksa bugüne kadar işinizi almış olsaydınız binlerce üyesi olurdu bunun çok rahatlıkla. Öncelikle bu ince eleyip sık dokuduğunuz için size gerçekten teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim işin gastronomi boyutuna. Bakın arkadaşlar, e, çok tabii uzatmak da istemiyorum. Arkada arkadaşlar var. Şunu söyleyeyim. Biz bizi davet eden şef arkadaşlarımla beraber bizi davet eden yedi bölge var Türkiye'de. Yedi bölge, yedi renk diyorum ben buna. Ee, bütün şef arkadaşlarımla Türkiye'nin Anadolu coğrafyasının ilçe ilçe aşağı yukarı bütün mutfağını biliyoruz ve iyi yaptığımıza da inanıyoruz. Sosyal sorumluluk projesi olarak yıllardır Yol Hikayeleri diye en başta Azeramani, Özlem Mekik, Yıldız Özsama sağ olsun bizle beraber Katar'a kadar geldi. Orada da Türk mutfağını tanıttık, Avrupa'da tanıttık. Yol Hikayeleri adıyla Türkiye gastronomisinde birilerine ön ayak oluyoruz. Şimdi en başta kost maliyetlerinden değinildi. Bir dostumuz anlatmıştı, mutfağı anlatmıştı, sunumları anlatmıştı. Ee, sevgili dostlarım, klasik, standart bir mutfak olamaz. Yani ben Karadeniz'in kuymağını Van'da görmek istemiyorum. Ne bileyim, boşnak böreğini Diyarbakır'da görmek istemiyorum. Yani Diyarbakır'ın usta bunu yapmamalı. Diyarbakır'ın tavasını Diyarbakırlı usta yapmalı ve sunmalı. Butik otelcilikte de bu böyle, küçük otelcilikte. Her yörenin kendine özgü bir karakteri var. O karakteri sunmalı. Bunu Türkiye'de en iyi başaran bölge neresi derseniz, bakın ne Bodrum, Ege'de bütün ailem Ege'de nihayetinde. Kapadokya bunu çok iyi başarıyor arkadaşlar. Kapadokya'yı tebrik ediyorum bu konuda. Gerçekten efsanesiniz. Yani o öz kültürünüzden vazgeçmeden tamamıyla kültürünüzü dünyaya empoze ederek, biz dünya gibi olmak zorunda değiliz. Dünya bizim gibi olmalı. Çünkü bizi görmek için bu ülkeye geliyor bu insanlar. Kendi mutfaklarını tatmak için gelmiyorlar buraya. Bizim tarihimizi görmeye geliyorlar. Bizim yemeğimizi yemeye geliyorlar. Ama biz ne yapıyoruz? Adama, Fransız'a veya Belçikalı'ya, kruvasanın çıktığı yer Belçika'dır. Maker Fest var zaten Brüj'de. on, on Ekim'de zannedersem. Kardeşim, Belçikalı Türkiye'ye gelip kruvasan yemez. Kruvasanın en iyisini zaten Belçika'da yiyor bu adam. Bizim tava böreğimizi yiyecek bu adam burada veya bizim muhlamamızı yiyecek veya bizim diğer ürünlerimizi yiyecek. Onun için otellerimizde buna çok dikkat edelim. Avrupalı olacağız diye Avrupalı gibi görünmemize gerek yok. Biz Avrupalı ruhen e, olalım. Tabii onların iyi olan taraflarını alalım ama kendi mutfağımızı, kendi özümüzü unutmadan. Evet, sevgili Şebnem, ne zaman Safranbolu'ya gidiyoruz? Başkanım diyor ki Şebnem'e sorun.
Ben hep bekliyorum.
Hep bekliyorum ayrı.
Safran bazen üvey evlat muamelesi görüyor dernekte.
Bizi bekliyor ama o orada olmuyor hiç.
Ee, şöyle efendim, e, Şebnem her zaman bana soruyor, geliyor musunuz diye. Geliyoruz Şebnem ama diyor ben ya İzmir'deyim ya Almanya'dayım. İyi de kardeşim, yani pardon da bir program yap da gelelim yani, değil mi başkanım?
Tam tarihi netleştirelim ve duracağım.
Tarih koy. Evet, Sayın Başkanıma buradan sevgiler gönderiyoruz Safranbolu'ya, Elif Hanım'a. Doğru mu?
Evet, evet, o da bekliyor.
Evet, geliyoruz hanımefendi. Sayın Başkanım. Evet, değerli dostum.
Siz de tanıyalım kısa bir öz.
Tabii. Şimdi benden önce tüm arkadaşlar gerekeni söylediler. Ben fazla sözü uzatmak istemiyorum.
Evet.
Turizm sektöründe ben üç Anadolu'da e, faaliyet gösteriyorum. on altı yıldır da Küçük Oteller Derneği'nde üyesiyim. Otelcilik alanında faaliyet gösteriyorum. Böyle güzel insanlarla birlikte olmaktan inanın en çok mutlu olan kişi belki de benim. Hepinize teşekkür ederim.
Oo, harikasınız. Evet Hüseyin Bey, siz de tanıyalım.
Hüseyin amca.
Antalya'dan geliyorum. Ben de on beş yıldır Küçük Oteller Derneği'nin bir üyesiyim. Ee, severek yapıyoruz bu mesleği. Ee, hepiniz hoş geldiniz.
Antalya'nın neresinden Hüseyin Bey?
Konya.
Antalya Konyaaltı. O zaman e, yaz başlamadan Haziran ayında hepimiz Konyaaltı'na gidiyoruz. Hüseyin Bey bizi o otelinde ağırlıyor. Konyaaltı plajında da yüzüyoruz. Sezonu başlatıyoruz. Doğru mu? Anlaştık o zaman. Gelelim hanımefendiye. Evet hanımefendi.
Ee, öncelikle tekrar hoş geldiniz. Ee, sizleri burada görmek çok güzel. Ben Özge, Özge Uten, Lampa Design Otel Şişli İstanbul'dan aranıza katılıyorum. O çok büyük oldu sesim.
Elini kaldırıyor.
<laughs> Evet, sesim çok şey. Ee, on senedir küçük otelcilik de turizmin içine dahil olduk. Yani onuncu senemi bu sene kutluyorum bu defa. Ve çok kaç, kaç senedir olduğunu bilmiyorum. Neredeyse açıldığımızdan beri de dernek üyesiyiz. Son bir yıldır da teşekkür ederim, beni yönetime de dahil etmiş oldular. Ee, burada bulunmak gerçekten turizm adına ve küçük otelci olarak çok büyük bir destek sahibi olmak anlamına geliyor. O yüzden hep birlikte daha da güçlenerek yeni şeyler başaracağız. Teşekkür ederim.
Harikasınız. Bir alkış lütfen. Evet beyefendinin, bakın bugün günün yıldızı kimdi derseniz günün yıldızı buradayım.
Ha, Oğuz niye gelmiyor?
Çünkü niye? Sunumlarda şu ekrana bir şeyler katıp insanları eğlendirebiliyorsanız sıkmadan, ki yarışma efsane bir şeydi. Hatta bizim e, Gurme T V dedi ki biz niye festivallerde bunu uyarlamıyoruz, beyefendiyi niye çağırmıyoruz? Dedim ki kardeşim konuşuruz kendisiyle, tabii ki Ertan Başkanımızdan da icazet alırız. Beyefendiyi davet ederiz festivallerimize, geliriz, şu ekranı kurarız.
Gerek yok icazet.
Orada da mutlaka farklı bir şey
Sen formatı, formatı register, formatı register ettir.
tabii değişecek.
Format, formatı.
Hep değiştirecek. O zaten yenilikçi bir adam belli.
Format değişmesi lazım. Formatı satacağım mı?
E, tarzından belli, her şeyden belli. Değişkenliği seven bir adam. Kaç kere evlendin hayatında?
Ayrı mı? Tamam, ben üç kere evlendim, ayrıldım mı? <laughs>
Görüntüye aldanmayacak, görüntüye aldanmayacak.
Peki, geleceğin turizmi nasıl olmalı?
Yanlış kişiye sordum. Muhataplar bozuldu.
Onu sorsam size.
Elde koleksiyon var mı?
Ama yürekten böyle e, klasik edayla siz konuşmazsınız zaten.
Ben bugün çok konuştum, o yüzden çok kısa tutacağım.
Ne söyle söyle.
Ee, de, öncelikle derneğimizin kurulduğu günden beri bir fiil görev almaya çalışıyorum.
Gelemiyorum.
Bölgelere elimden geldiğince gitmeye ve yaptığım işten ötürü bilgilerimi sizlerle paylaşmaya ve bunları gerektiğinde bedelsiz olarak paylaşmaya her zaman hazır olduğumu buradaki birçok dostumuz da biliyor.
İşte başka bir öyle buradan bilinenler olsun. Az söyle herkes söyle bakalım neymiş.
Ee, ben bu online satış dünyasıyla başladık. Arkadan dijital pazarlamaya geçtik. Şimdilerde yapay zekayı bu işlerimizin içine koyduk. Ama benim düşüncem şu, hiçbir şekilde kolaylaşmıyor. Yani satış zorlaşıyor, teknolojiler aslında kolaylaşıyor gibi gözüküyor ama zorlaşıyor. Dolayısıyla bizleri daha zor günler bekliyor.
Bakış açısı ciddi ilişki.
Fakat bunu olumsuz, negatif bir şey olarak söylemeyeceğim.
Yoksa böyle ortamlar
Bu noktada ne kadar çok bir araya gelebilirsek ve birbirimizden ne kadar çok bilgi alır, bilgiyi paylaşabilirsek o kadar zenginleşiriz. Bugün benim anlattıklarımdan aşağıda konuşuyorduk. Bir tanesi aklınızda kaldıysa ve onu bir dostunuzla, web sitenizi yapan arkadaşımızla, oteldeki yöneticinizle ya da işletme sahibiyle paylaşabiliyorsanız bu benim için mutluluktur. O yüzden bu toplantılar bunlara vesile olabiliyor. Daha sık bir araya gelmeliyiz diye düşünüyorum. Bölgelerde azalıyor tabii ki ama daha çok sesimizi ortak çıkarmalıyız diye düşünüyorum. Bununla ilgili derneğimizin iki bin yirmi altı yılı için Çalıştay'la ilgili bir takım projeleri var. Onları da konuşuruz. Ben herkese tekrar çok teşekkür ederim.
Evet, e, Çalıştayımızı Nisan ayındaki Nisan, otuz Nisan e, eş zamanlı neden Batum dedim arkadaşlar? Karadeniz'e gelecek olan arkadaşlara e, otuz Nisan'da Expo Batumi başlıyor. Batum Sheraton Otel'de. Aynı zamanda sizleri oraya da tabii ki götüreceğiz. Hemen arkada e, Gürcistan'dan ve Türkiye'de ofisleri olan Yeşil Yol Turizm ve sevgili kardeşim var, e, marka. Evet, Yeşil Mola. Unutuyorum, yeşilleri karıştırıyorum birbirine. E, bütün transferlerimizi Karadeniz bölgesinde gümrük geçişlerimizi sağ olsun e, sevgili dostlarımız yapıyorlar. Aynı zamanda Karadeniz'de otelci ve turizmci, acente kendileri. İnşallah yakın zamanda sizlere de başvuracaklar. E, hep beraber olacağız. Çalıştayımızı da Biz Gastro Viçe'nin, Gastro Travel Viçe'nin içine başkanımla konuştuk, e, Ercüment Başkanımla. Gastro Travel Viçe'nin içine monte edeceğiz. Hem daha yoğun bir ilgi olsun, daha e, ulusal anlamda ses getirsin diye. O yüzden lütfen hepiniz otuz Nisan, üç Mayıs ya da dört Mayıs şey, dört Mayıs arasında kendinize şöyle off yapın. Kendinize bir boşluk yaratın. Ee, ve rotanızı Karadeniz'e kırın. Program sizlere atılacak. Bir de ne istiyoruz sizlerden? Şebnem Hanım'a herkes gelecek olan lütfen bir fotoğrafını ve title'ını göndersin. İsmini, soyadını, sosyal medya adresini yazarak. Çünkü biz onların bize gelen her konuğun, bakın misafir demiyorum, bizde çok önemli bir şey. Ee, bu İngilizlerin adabıdır. Hep İngiliz çalıştığımız için biz işletmelerimizde, teknelerde asla misafir, te, misafir telaffuz etmeyiz, konuk deriz onlara. Ee, Şebnem Hanım'a gönderirse bundan çok mutluluk duyarız. Afişimizi yapıp hemen sizlere takdim edeceğiz, göndereceğiz ve yayına alacağız. Ee, hepinize çok çok teşekkür etmeden evvel bütün arkadaşlarımızı buraya davet ediyoruz.
Toplu fotoğraf.
Arkaya doğru toplu bir fotoğraf alalım diyoruz. Ben müsaade eder misiniz başkanım?
Tamam, olur. Olur. Ondan sonra dağılmayalım Alexander Bey.
Yok da almayacağız işte, onun için
Tabii. Çok güzel bir konuya
Toplu fotoğraf.
diyorum.
devam edelim.
Ama Alexander Bey konuşup ondan sonra olsa daha iyi değil mi?
Alexander Bey'i de alıp ben de oturacağız çünkü. Evet.
Alexander Bey konuşsa da ondan sonra.
Sonra mı?
Tabii.
Tamam, sonra çekilelim o zaman.
Alexander Bey konuşsun.
Tamam. Sonra ondan sonra beraber çekelim.
Dağılır diye gider diye insanlar korktum, ondan dolayı söyledim.
Tamam. Tamam, okey.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Sağ ol.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür.